Evet, herkese merhabalar. Bugün Barbie genital estetik yapacağız. Barbie genital estetik için hastamız bize Almanya'dan ulaştı. Neler yapacağız? Bu Barbie genital estetiğin içine neler giriyor? Bir, labioplasti dediğimiz iç dudak estetiği yapacağız. Labioplasti, iç dudak estetiği, labiumlar uzun olabilir. Aralarında büyüklük farkı olabilir. Bazen çok sarkık olabiliyorlar, kalın olabiliyorlar. Biz ne yapıyoruz? Bu labium dediğimiz iç dudakları ufaltıyoruz doğal bir şekilde, anatomisine uygun bir şekilde inceltiyoruz ve dış dudakların içerisinde yerleşecek şekilde doğal yapısını da bozmadan labioplasti ameliyatı yapıyoruz. Labioplasti yaparken beraberinde biliyorsunuz klitoris kadın için önemli bir organ. Klitorisi de şekillendiriyoruz. Klitoral hood <clears throat> cerrahisi ya da klitoroplasti dediğimiz klitorisin görünümünü ve şeklini de labioplastiye göre ayarlıyoruz. <clears throat> Sonra daha aşağıda perine dediğimiz vajina ile makat arasındaki bölgeyi de fazla deriler, koyu deriler, buralarda doğumlara bağlı yırtıklar olabilir. Perine onarımını yapıyoruz. Perinoplasti. Perinoplasti ile beraber bazen perineyi koruyarak sadece içeride derin vajinoplasti dediğimiz ta rahim ağzına kadar vajen kanalını da daraltıyoruz hiç perineye dokunmadan. Bazen de perinoplasti ile beraber, tabi perineyi dediğimiz dokuyu çok yükseltmeden, çok yükseltirsek ilişki sırasında ağrı kanamalar olabiliyor. Çok yükseltmeden vajinal daraltma ile beraber perine cerrahisini de yapıyoruz. Bunun dışında genital estetik deyince anal bölge estetiğini de işin içine alıyoruz. Anal bölgede deriler oluyor, fazla deriler olabiliyor. Onun dışında hemoroid dediğimiz toplar damar pakeleri olabiliyor. Bunları da aynı seansta tedavi edebiliyoruz. Daha sonra dış genital bölgeler kırışık olabiliyor, yağ kaybı olabiliyor. Buralara ya hastanın kendi yağından ya da hyaluronik asit dediğimiz e, genitale spesifik, genital için özel e, temin ettiğimiz dolgularla buraya dolgu uygulaması yapıyoruz. Böylece daha e, kırışıklıklardan arınmış, güzel, genç, doğal bir genital bölgeye hep beraber hastamızı kavuşturmuş oluyoruz. Onun dışında eğer ki pubis kemiği üzerindeki fazla potluk varsa, sarkan deriler varsa, fazla yağ dokusu varsa e, buraya yönelik de bir liposuction ve e, gerdirme ameliyatı yaparak puboplasti, monsplasti ya da halk arasındaki deyimiyle Venüs tepesi dediğimiz estetiği de yapabiliyoruz ki bir bütün olarak biz baktığımızda Barbie genital estetik diye tabir edilen e, popüler genital bölgeyi e, yakalamak. E, burada amaç tabii ki genital bölgenin görünümünü iyileştirmek, e, genital bölgenin fonksiyonunu iyileştirmek. Bu vesileyle hem hastamızın e, fiziksel sağlığına, hem özgüvenine, hem de cinsel e, sağlığına katkı sağlamış olmak.
Siz de genital estetik cerrahi uygulamaları için bizimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Kendi yerimizde İstanbul'da, Nişantaşı'nda kendi muayenehanemizde biz hastalarımızı değerlendiriyoruz. Bazen eğer hastalarımız uygunsa kendi kliniğimizde de bu cerrahileri yapabiliyoruz. Çok daha ileri bir şey yapmak gerekiyorsa hastane ortamlarını da tercih edebiliyoruz. Hem hastanede hem de klinikte lokal anesteziyle, genel anesteziyle, sedasyon dediğimiz hafif bir uyutma anestezisiyle, bazen de yine hastane ortamında belden uyuşturarak spinal epidural anesteziyle de biz bu cerrahileri yapabiliyoruz. Ee, bizim her zaman bir sloganımız var. Sağlık, hijyen ve özgüven için biz e, genital estetik cerrahisi diyoruz. Bu tarz cerrahiler için her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz.